Tipik bir 13. yüzyıl başları Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans İmparatorluğu binasının önündeyiz. İkinci Yohannis Komnenos'un eşi Macar asıllı İren tarafından 1124 tarihinde yaptırılan Pantokrator Kilisesi, Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethinden sonra medrese olarak kullanılmış, zamanla camiye çevrilmiştir. Burası önemli bir yapıdır. Şehrin dışında bir yapıdır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın askerleri bu şehri almak isterken Dükler Lordlar toplantısında son Roma Kralı 11. Konstantin Dragezes Paleologos'un ne yapalım teklifine karşılık Megadük İstanbul Başbakanı Lucas Notaras ve Ayasofya Başkardinali Giovanni Scolorio Gennadius başımızda Latin külahı görmektense Osmanlı sarığını görmeyi yeğleriz. Osmanlı sarığı iyidir demiştir. Bunun üzerine Megadük Lucas Notaras gözden düşmüş. Fakat Ayasofya Başkardinali Giovanni Scolorio Gennadius sürgüne gönderilmiştir. Şehrin dışında bir yere sürgüne gönderilmiştir. İşte Osmanlı'nın sarığını Latinlerin külahına yeğleyen, daha iyi gören Kardinal ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın fetihten sonra kendisine kardeşim diyerek sarıldığı ve Ortodoks Rumların patriği yaptığı Giovanni Scolorio Gennadius'un kral tarafından sürgüne gönderildiği şehir dışındaki kilise Pantokrator Kilisesi'dir. 1453 29 Mayıs'ından aylar önce içeride Osmanlı aşkını, Osmanlı sevgisini Romalı cemaate nakşeden Giovanni'nin sesiyle yankılanmaktadır. Duyuyor musunuz? İçeriden bir kardinal diyor ki, Latinlerin külahındansa Osmanlı'nın sarığı iyidir. Kaynak vereyim. Romalı tarihçi Krotovilos ve Romalı tarihçi Andronikos kitaplarında aynen böyle söyler. Bize ilham olan fotoğraf 1938'li yıllara aittir. 38'li yıllarda burası biraz bakımsızdır. Ağacı görüyorsunuz. O gün de önünde ağaç var. Ama yerler biraz bakımsız. Su birikintisi var. Takvimler 2020'yi gösterdiğinde tam olarak Pantokrator Kilisesi'nin yani fetihten sonra Molla Zeyrek Camii'nin kapısı böyle. Ama 1938 tarihinde günümüzden 80 sene önce tam olarak fotoğrafta görüldüğü gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.